Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videoda Bitçi borsasından nasıl banka hesabımıza Türk lirası çekebileceğimizi göstereceğim. Buradan cüzdanlarım sekmesine tıklamamız gerekiyor. Buradan da Türk lirası çekme butonu var. Buraya tıklıyoruz. Buraya IBAN numaranızı girmeniz gerekiyor. Benim geçmiş işlemler yaptığım için buraya yapıştırıyorum. Buraya da maksimum tutarı çekmek istediğimi belirtiyorum. İşlem ücreti almıyorlar. Buradan TL'ye çekme emri ver butonuna tıklıyorum. Buradan ekranda bir alan belirlenmesi gerekiyor. 2 adet kod girmem gerekiyor. Biri mail kodu, diğeri de SMS kodu. Bu iki kodu doldurup tamam butonuna bastığımda emir gerçekleşti. Hemen onaylandı. Kaç dakika içinde hesabıma geçecektir. Bitçi borsasına üye değilseniz açıklama kısmındaki linke tıklayarak üye olabilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.